Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ligimizde forma giymiş takımlarımızın kiralık aşkları veya kiralık katillerini derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi derlememize geçelim. Arkadaşlar, ilk kiralık aşk Anderson Talisca. Anderson Talisca 2016 yılında Benfica'dan Beşiktaş'a kiralık olarak transfer olmuştu. Beşiktaş oyuncu 2 yıllığına kiraladı ama satın almadığına bin pişman oldu desek yeridir. Anderson Talisca hem attığı gollerle hem de yaptığı asistlerle taraftarın gönlünde taht kurdu. Anderson Talisca'yı en iyi hatırladığımız gol, Anderson Talisca'yı şöyle hatırlıyoruz. Anderson Talisca Beşiktaş'ta çıktığı ilk Şampiyonlar Ligi maçında Benfica'ya karşı oynamıştı. Benfica'ya attığı son dakika golünü hatırlıyoruz. Bir diğer futbolcumuz Fatih Terim'in oğlu gibi sevdiği isim Henry Onyekuru. Onyekuru bu sezon Galatasaray'da 3. kiralık dönemini geçiriyor. Galatasaray'ın bu yıl Onyekuru ile sözleşme imzalaması muhtemel. Oyuncunun çünkü satın alma opsiyonu 4,5 milyon euroya kadar düşmüş durumda. Onyekuru'yu Fenerbahçe'ye attığı bu golü hatırlıyoruz. Diğer oyuncumuz Trabzonspor'da oynamış olan Alexander Sörloth. Sörloth geçen sezon Crystal Palace'tan Trabzonspor'a transfer olmuştu. Oyuncuyu bir yıllığına kiralayan Trabzonspor oyuncudan böyle bir verim alacağını kendisi bile bilmiyordu. Sezon sonunda Trabzonspor oyuncuyu her ne kadar da elinde tutmak istese de Leipzig oyuncunun bonservis bedelini ödeyerek satın aldı. Ayrıca Alexander Sörloth ligimizin geçen yılki gol kralı. Oyuncuyu Galatasaray'a attığı golle hatırlıyoruz. Bir diğer kiralık aşkımız Fenerbahçe'den. 2016-2017 sezonunda Fenerbahçe'de forma giyen Jeremain Lens çok iyi bir performans göstererek Fenerbahçe'yi üst sıralarda tutmuştu. Fenerbahçe'nin o sezonki en skorer oyuncusuydu. Ne gariptir ki Fenerbahçe oyuncunun bonservisini almadı ve tekrar eski takımına Sunderland'e geri döndü. Bir sonraki sezon ise Beşiktaş oyuncuyu satın aldı. Beşiktaş'ta başarılı olamayan oyuncu bugünlerde Karagümrük'te forma giymekte. Lens'i Manchester United'e attığı frikik golüyle hatırlıyoruz. Satın alamadığımız için üzüldüğümüz futbolcular da var. Ama iyi ki satın almadığımız dediğimiz futbolcular da var. Örneğin İslam Slimani. Oyuncu Fenerbahçe'de attığı gollerden çok kaçırdığı gollerle gündeme geldi. Fenerbahçe'de 5 golü bulunan İslam Slimani bunun 3 katı kadar da Fenerbahçe'de gol kaçırdı. Kaçırdığı gollerden birkaçını izliyoruz.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.